Doktor Ali Yurtlak. Hasan Bey, bir önce yaranızı göreceğiz, tedavinizi yapacağız.
Evet.
Daha sonra tedavi sonrası onun nasıl iyileştiğine hakim olacağız. Kaç yaşındaydınız?
kırk altı.
kırk altı.
elli altı.
Ha, elli altı yaşındasın. Ek bir hastalığın var mı?
İlk hastalığım şeker hastalığı var.
Şeker hastalığı. Şeker hastalığında çok görürüz zaten biz bu bacak kangrenlerini, bacak damar tıkanıklıklarını, kalp hastalıklarını, beyin hastalıklarını, böbrek hastalıkları. Ee, en önemli sebeplerinden bir tanesi şeker hastalığıdır zaten. Şimdi hastanın bir ay önce şikayetleri başlamış. Burayı görebilir miyiz? Aşağı indir ayağını. Bütün damarların kanlanması bozulmuş. Fakat dördüncü parmakta kangren başlamış. O geri dönüşümlü bir aşamada henüz. İşleme başlayacağız. Muhtemelen burayı besleyen damarınızın ya yukarıdan ya buradan tıkalı olduğunu göreceğiz. Onu çözeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, Hasan Bey'in şeker hastalığı var. elli altı yaşında dedik. Ama buna rağmen çok mortal, ölümcül bir hata yapıyor. Sigara içiyor. Sigara içtiği için eleştirmiyorum kendisini fakat hem şeker hastalığı var hem sigara içiyorsa kısa sürede birçok bireyde bacak bu hale geliyor. Şimdi elimizdeki önceki var olan <clears throat> sonografilerde problemin daha çok damarların aşağı bölgelerde olduğunu düşündürüyor. Aşağı bölgelerde olduğu için normalde anjiyografide bir kural vardır. Tersten aşağıdan yukarı gidersin. Ama bu hastamızda faydalı olabilmek için ters bir giriş denemek zorundayız. Yukarıdan aşağı ineceğiz. Yukarıdan aşağı inişler biraz tecrübe ister. Niye tecrübe ister? İyi bir ultrason kullanmak lazım. O teknik bir mevzudur. Aşağıdan yukarı elle de görmeden de girilebilir. Ama yukarıdan aşağı giriyorsak daha ince bir damara ve incelen bir damara. Kesinlikle hastayı incitmeden, damarı yırtmadan bir ultrason eşliğinde girmek lazım. Öncelikle bir elimdeki küçük bir uyuşturucu iğneyle bu bölgeyi uyuşturuyoruz. Çok güzel. Kalın bir iğneyle damara gireceğiz. Hareket etmeyin. Niye bu tecrübe istiyor? Bu işlem ultrason konusunda hekimin bayağı yetkin olması gerektiğini gerektiğini işaret eder bize. Biraz incitmemeye çalışıyoruz hastayı.
Önümüzü YouTube'dayız. Evet. Var mı? Şöyle arkaya doğru. Evet. Gönderelim. Evet, görerek incitmeden damara girdik. Damara girerken muhakkak az bir kanama olur. Bu her vakada olur ama bir şeyi göster bakalım bana. Evet, telimizin yerini. Yukarı. Evet. Cihazımız kendini hazırlıyor. Anjiyografi cihazımız, evet. Telimizin yerine bakalım. Aşağı görelim. Evet. Telimiz belli bir noktaya kadar gitti. Bak görüyoruz. Damarın içerisinde bir tel, ince bir tel. Fakat bir noktadan gitmedi. Muhtemel burası tıkalı. Burayı şu an zorlamıyoruz. Burayı daha kibar, ince kateterlerle zorlayacağız, açacağız. Steril kılıfla kaplı ultrasonumuzu alabiliriz artık geriye. Ultrason işimiz bitti. Sheet'imiz burada değil mi?
Evet hocam.
Şimdi bu tel direkt damarla bağlantılı. Şimdi bu telin üzerinden içi delik bir boru göndereceğim. Buna biz kılıf anlamına gelen sheet diyoruz. Evet. Şimdi kontrolümüzü yapalım. Bunu açtığımızda görelim şurayı. Damarda olduğumuzun garantisini ne gösterecek? Dışarıya kan akacak. Evet, direkt akıyor. Bu ne?
Hocam opak hocam.
Bakalım. Şimdi damar görüntülemesini yapacağız. Ekranımızı biraz yaklaştırın. Evet, Mustafa Bey bize yardımcı oluyor sağ olsun. Anjiyografi Ekibi dört kişiden oluşur büyük vakalar haricinde. Bir, makineyi kumanda eden teknisyen arkadaşımız. İki, malzeme verici. Üç, yönetici bir hekim işlemi uygulayan ve dördüncüsü de hekim yardımcısı. Ya güvenilir yetişmiş bir sağlık elemanıdır veya doktordur bu. Dört kişi saydık. Büyük vakalarda bu olabilir. Bazen nadir durumlarda üç kişiyle işlem yapıyoruz. Daha basit işlemlerde ama bir anjiyografi dört kişiden oluşur dediğimiz gibi. Şimdi hastanın görüntüsünü alacağız bakalım. Evet, bak gördük. Yavaş geçelim oraları. Ne kadar darlıklar vardı. Orada öyle bir darlık var ama çok güzel. Şimdi şurayı bir daha alalım bakın. Görüyoruz şurada. İkinci oynatmaya göstereceğim. Asıl problemi yaratan olay. Bu bizim açımızdan çok kolay bir vaka. Tekrar bakın şuradan ilaç geliyor. Gelmeye başlıyor. Şurada bakın yüzde doksanın üzerinde bir darlık var. Aşağı kan gitmiyor. Aşağılarda da sıkıntılar var. Şurada da bir sıkıntı var. Bunları tek tek düzelteceğiz. Bacak kangrene gidiyordu. Bunu iki hafta sonra hastayla görüşmemizde, kontrolümüzde bu kangreni toparlayacağız. Şimdi hastaya işlem yapmaya karar verdiğimiz için damarın içerisine yabancı madde veriyoruz. Her ne kadar yüksek teknoloji ürünü olsa da kateterler, teller göndereceğiz. Bunlar reaksiyon yaparak bir pıhtılaşmayı tetikleyecek olaylar. O yüzden elimde pıhtılaşma engelleyici heparin dediğimiz sulandırılmış heparin vereceğiz. Bu ne? Pıhtılaşmayı engelleyecek. Damar içerisinde pıhtılaşma kötü bir durumdur. Hiç istemediğimiz bir şeydir. Evet, direkt damarın içerisine heparinimizi verdik. Evet arkadaşlar. E, telimizi alalım. Tel ve beşlik balon alalım.
Evet hocam.
Evet, kılıf dediğimiz sheetimizi yerleştirdik. Bunun burada tıpa var, kan akmaz. Ama o yumuşak e, plastik tıpa içerisinde biz her türlü materyali gönderebiliriz. Elimizde bir balonumuzu aldık. O dar gösterdiğim segment. Burayı şişirdiğimiz zaman buradan burası parmak gibi şişecek. Telimizi yükleyelim içerisine. Tel bize, bizim balonumuza kılavuzluk yapacak. Çünkü tel yüklemezsek bunun ucu serttir. Damarın bir yerine takılır. Damarda diseksiyon dediğimiz bir flap, bir e, yaprak kaldırır ve durumu daha kötü hale getirebilir. O yüzden muhakkak telle gideceğiz. Evet, asistanımız Ahmet Bey yüklüyor. Tel ilerleyebiliriz. Tel öne geçsin. Ahmet bir dakika.
Ha, yok, dardan takılmıyor da yan tarafa geçmiş.
Aynen hocam.
Evet, şimdi gitti, güzel.
İnşallah.
Evet, balonumuzun markerı var. Küçük bir e, bulgur kadar bir markerı görüyoruz. Hı. Çok zor geçti tabii balon oradan. O kadar dar bir alan ki. Hatta e, bir kontrolünü yapacağım. Dur Ahmet.
Evet hocam.
Doğru yerde olduğumuzu tespit edelim.
Teli geri alayım bir. Geri çıkalım isterseniz.
Ha?
Biraz geri çıkalım.
Evet.
Biraz daha hocam.
Evet.
Şimdi göndereyim hocam. Yok hocam.
Geçti mi geçmedi?
Yakın. Biraz daha yukarıdan gönderelim isterseniz.
Orada bir darlık var.
Şimdi gönderelim hocam.
Dur. O kadar dar ki. Tel yan. Nerede canım? Ne oldu? Hayırdır?
Bir şey yok hocam, acıyor bu adam ya.
Hocam gidiyoruz.
Geçti mi? Dur bir bakalım. Şu e, şunu kaydetsene.
Bakalım. Stop yapalım.
Ya da
Hocam bir kapağım kırılacak gibi.
dur. Ama şunu bir alabilir miyim? Tel, öyle bir tel ver. Telimizi gönderdik. Üzerine e, balon yükledik tabii. Şişirmeye başlayalım. Balon nasıl şiştiğini göreceğiz bakın. Görüyor muyuz? Dar segment bırakmayacağız. Bu balonlar o kadar yüksek basınca ulaşıyor ki bazı balon, balonlar araba tekeri basıncına kadar ulaşabiliyor. yirmi atmosferik basınca kadar çıkabiliyoruz biz bunları. Şu an bu hastamızda tabii o kadar yükselmeyeceğiz. on iki on dört atmosferik basınca kadar ilerleyeceğiz. Evet, boşaltalım buradan balonu tekrar. Boşaldıktan sonra asıl üst segmente yavaş yavaş ilerleyeceğiz. İndir biraz yüksek durmasın. Evet, çekeceğiz şimdi arkadaşlar. Balonun tamam. Şimdi tekrar şişirelim. Tekrar şişirmeye başladık. Evet, balonumuz şişiyor. Bakın dar bölgeler açılıyor. Hasta burada biraz ağrı hissediyor. Az bir sabredin lütfen. Kaydımızı aldık ne yaptığımıza dair. Şimdi asıl temel patolojiyi geçtik biz. Ama yukarıda da biraz düzensizlik vardı. Orası için de bir yaklaşık bir dakika kadar bekledikten sonra yukarıyı görelim Ahmet.
Evet, balonumuzu yukarı kaydırıyoruz. Yukarıyı görelim.
Şit burada işte az az az.
Tamam.
Şişiyorum hocam.
Şitin ağzını biraz yukarı alıyoruz. Evet, şişelim şimdi. Evet, evet, kalalım böyle. Çok güzel. Biraz bekleyelim. <clears throat> Balonu boşaltabiliriz. Şimdi. Evet, balonu boşaltalım iyice. Tel içeride kalsın. Teli yükleyelim. Tel bizim için her şeydir. Teli desteklerden balonu çıkacağım bir görüntü alacağız. Bakalım o yüzde doksan doksan beşe ulaşmış darlık ne alemde? Kontrolümüzü yapacağız. Kontrol neyle yapıyoruz? Kontrast, yani zıtlık oluşturucu bizim iyotlu bileşiklerimiz var. Tomo röntgenle çalışılan her yerde maalesef bu dünyanın her yerinde bu bileşik kullanılıyor. Bunu da kontrollü kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü her maddenin kendine özgü yan etkisi var. Evet, şeyi görelim bakalım şimdi. Hazır mıyız Ahmet?
Evet hocam. Aşağıda boşluk var.
Dur. Dur, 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 çekme.
Kaydetmedim.
Evet, şimdi balonlama işlemini yaptık. Kontrolünü alacağız. Kontrol görüntüyü alabilmek için kontrast madde kullanacağız. Dünyanın her yerinde tomografi ve röntgen ışını ile çalışan yerde kontrast madde olarak iyotlu bileşikler kullanılır. Biz de iyotlu bir bileşik kullanacağız. Evet, görüntümüzü alıyoruz. Evet. Görüyoruz.
Ay, anam.
Çok güzel. Tamam.
Kaydetmedim.
Evet. Ee, şimdi şu bölgede şu bölgede çok ciddi bir darlığımız vardı. yüzde doksan beş. O darlığı açtık. En fazla şu an ne kadar kalmıştır? yüzde yirmi kadar bir darlık kalmıştır. O önemli değil. Klinik bulgu zaten yüzde ellinin üstünde oluşmaya başlar. Hastamızın masadan kaldıracağız. Gördüğümüz gibi bacağı kangrene giden bir hastanın işlemini yaklaşık on beş dakika gibi sıra bir, e, kısa bir sürede tamamladık. Her hasta böyle olmaz. Bazen iki saate kadar uğraştığımız hastalar olabiliyor. Hasan Bey, geçmiş olsun, iyi misin?
Buyur hocam. Sağ ol hocam, iyiyim.
İyi, çok güzel. Sonlandırıyoruz şu an arkadaşlar.